Merhabalar Sat7 Türk izleyicileri. Bugün programımızın 12. bölümündeyiz. Ruh sağlığı çalışanlarına yönelik şiddeti konuşacağız. Hem hasta tarafından hem hasta yakınları tarafından bildiğiniz gibi tıbbi hekimlerimiz, psikiyatristlerimiz, ruh sağlığı çalışanları sıkça şiddete maruz kalıyor ve biz buna tanıklık ediyoruz. Hatta bu sebepten ötürü ölümler, insan eliyle yapılmış katliamlar da var ve bunu medyada da zaten gözlemiş olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü çok yakın zamanda da bir ilaç yazılmadığı için psikiyatristini öldüren bir hasta vardı. Ve burada biz de aslında bir ikinci travmaya maruz kaldık bunu izlerken aynı zamanda. Şimdi yanımda çok değerli psikiyatri uzmanımız İdris Üre var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Diana.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim beni çağırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Değerli vaktinizi, hani işinizden izin alıp buraya kadar geldiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim.
Bugün şiddeti biz programımızda şiddeti ele alıyoruz.
Hı hı.
Aslında herkesin kendi gözünden hani farklı farklı bakış açılarıyla, farklı temalarla şiddeti konuştuk.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bugün de yine hani şiddet nedir? Hani siz nasıl isimlendirirsiniz?
Hı hı.
Şiddet nelere yol açar? Biraz isterseniz bununla bir başlayalım.
Hay hay.
Uygun mudur?
Hay hay. Tabii tabii tabii. İlk etapta şiddeti şöyle algılamak gerekiyor. Şiddet aslında bir iktidar meselesi. Ne demek iktidar meselesi?
Hı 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 hı.
Şu demek aslında. Şiddet birinin diğerine istemediği bir şeyi yaptırmak için başvurduğu yöntemlerden biri. Biz şiddet deyince genelde sizin de girişte anlattığınız gibi medyaya çıkan cinayetler veya daha en uçtaki noktaları görüyoruz. O zamanlar hani daha çok bizim için görünür oluyor ya da insanların gündeminde yer alıyor ya da insanlar işte o zamanlar hı böyle şeyler olabiliyormuş diyor.
Hı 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 hı.
Ama aslına bakarsanız Sağlık Bakanlığı'nın verileriyle günde her gün 30 adet beyaz kod veriliyor. Bu beyaz kod ne demek? Beyaz kod saldırı ve taciz esnasında sağlık çalışanlarının bir an önce güvenliğin gelmesi, olayları yatıştırması için verdiği kod.
Hı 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 hı.
Baktığınız zaman şu an bile belki bir yerlerde birileri bir beyaz koda basıyor olabilir. Şiddet bu noktada aslında bizim işimizin en temel risklerinden biri. Çünkü insanla uğraşıyoruz. İnsanla Temas halinde olduğumuz her, daha doğrusu insanla temas halinde olan her mesleğin içinde bulunduğu bir risktir şiddet. Ve bu şiddet en çok da sağlık alanında görmekteyiz. Sağlık alanında da nerede görmekteyiz aslında en çok? Acil servislerde, psikiyatri alanında, cerrahi servislerinde görmekteyiz. Ki sizin de bahsettiğiniz gibi işte sevgili Doktor Fikret Bey 2018 yılında bir hastası tarafından öldürüldü. 8 ay boyunca tedavi ettiği bir hastasıydı o. Çok üzdü bizi. Bizi de travmaya uğrattı. Hakikaten bizi de hani ne yapıyoruz diye sorgulatan bir süreç oldu o. Bu ama ilk değildi. Maalesef oluyor. Son değildi. İlk de değildi. Çok değerli bir kalp cerrahımız vardı. 2005'te ilk Türkiye'de akciğer nakli yapmış bir cerrahımızdı.
Hı hı.
Maalesef öldürüldü arabasına binerken otoparkta. Böyle değerli isimleri kaybediyoruz. Ama bunlar medyaya yansıyan ve medyada bizim gördüğümüz, duyduğumuz, gündem olan konular. Ama onun bir öncesi aslına bakarsanız her gün şiddet işi var. Her gün, her saniye neredeyse, biraz abartı olabilir ama her gün şiddet yaşıyoruz biz. Ve o şiddet genelde hani şu şekillerde olabiliyor. Sözel şiddetler olabiliyor. İşte taciz, hakaretler, küfürler, tehditler, fiziksel olabiliyor ki bu bazen saldırıdan ya da dokunmaktan ya da tokat atmaktan tutun cinayete kadar varabiliyor. Veyahut da cinsel taciz. Bunu en az gördüğümüz alanda ama daha çok gördüğümüz şey aslında sözel,
Psikolojik şiddet de diyebiliriz, değil mi?
psikolojik şiddet tabii. Tabii. Ve sadece tabii bir de şunu görmek lazım. Aslında sağlık çalışanlarının topyekün şiddet altındayız. Yani sadece hekim olarak, psikiyatrlar, cerrahlar olarak değil. Hasta bakıcısından tutun, güvenlik görevlisine, hemşirelere kadar herkes aslında bu şiddetten payını alıyor. Maalesef dediğim gibi yani ne zaman medyaya konu oluyor? Bu en uç noktaya geldiği zaman, birileri öldüğü zaman, hayatını kaybettiği zaman o zaman konuşmaya başlıyoruz. Ama aslında bu her zaman olan bir şey. Bu görmediğimiz bir şey maalesef.
Yani madalyonun diğer yüzü.
Tabii ki, tabii ki.
Bu bolca da karşılaştığımız bir durum ve siz aslında birisi öldürüldüğünde değil, bunu hani seanslarda da bunu fark ediyorsunuzdur.
Maalesef. Tabii ki.
Bu da bir aslında travmatik boyutuyla bir şiddete maruz kaldığınızı gösteriyor. Yani onun yakın hasta ve hasta yakınları tarafından fiziksel ve psikolojik şiddetin yanı sıra bir de sürekli olarak bu hasta grubuyla çalışıyor olmak, sonuçta bir psikoloğun çalışmasının dışında bir psikiyatristin çalıştığı alan çok daha zorlayıcı.
Tabii.
Çünkü Hani onların davranışlarına maruz da kalabiliyorsunuz, onlara tanıklık ediyorsunuz.
Tabii.
Hani psikiyatri alanı biraz daha farklı ve zarar verici eylemlerini görme ihtimalleri de çok yüksek.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Hani biz hani terapi odasında konuştuğumuzda hani daha çok dışarıda dolaşan ve hani bize zarar vermeyecek kitleyle biraz daha seans yapabiliyoruz.
Hı hı, hı hı, hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Ama siz size zarar verme ya da başkasına zarar verme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir grupla çalışıyorsunuz.
Evet.
Vermese bile verme ihtimali zihninizin bir köşesinde bulunuyor.
Hı hı, hı hı.
Peki bunlarla çalışırken sizin baş etme kaynaklarınız neler? Nasıl bunlarla baş ediyorsunuz?
Şöyle ki daha önce de söylediğim gibi aslında şiddet en çok acil servislerde, ardından da psikiyatri servislerinde ya da psikiyatri polikliniklerinde yaşanıyor. Bunun da nedeni acil servislerden başlarsak ciddi yoğunluk olması. Tabii ciddi yoğunlukla birlikte ilk etapta acili anlatıp daha sonra psikiyatriye geleyim ama acildeki bütün mesele aslında hastaların şöyle bir beni önce al. Ben durumum her zaman seninkinden daha acil. Ben daha önemliyim ya da benim durumum daha acil, benim durumum daha acil.
Önemliyim.
Acil serviste aslında kodlar bellidir. Sarı, yeşil ve kırmızı. Yeşil daha rutin, stabil durumlar için. Sarı daha orta durumlar, kırmızı daha acil işte. Bir kalp krizi gibi ya da çok ölümcül durumlar gibi şeylerdir.
Hı hı.
Ama maalesef acil servise başvuru sayısı çok fazla olduğu için yeşil alandaki biri de kırmızı alandaki birinin ne yapılan muameleyi aynısını görmek istiyor. Bundan dolayı hani tabii en önemli nedenlerden biri bu ama birçok neden var. Bizim psikiyatri servisine gelirsekse evet bizim de acil servislerden sonra en sık gördüğümüz şiddet, yani şiddet gördüğümüz yerlerden biri. Neden? Çünkü çalıştığımız popülasyonla da ilgili. Biz şimdi hastanede hani madde yoksunluğuyla yatan hastayı da yatırıyoruz. Alkol yoksunluğuyla da yatıran hasta oluyor. Kişilik bozukluğu oluyor. İşte yatmak istemeyen ama zorla yatırdığımız şizofreni hastaları olabiliyor ya da manik atak dediğimiz durumlar olabiliyor. Yani bu durumlarda kişiler normal durumlardan daha öfkeli olabiliyorlar, daha agresif olabiliyorlar. Biraz açıkçası o durumlara karşı şeyiz, yani aşılıyız, hazırlıklıyız yani biliyoruz.
Hazırlıklıyız. Ha.
Çünkü onların hani bunun doğası gereği olduğunu, bu işin doğasında bir miktar bu tarz şiddetin olduğunu, hakaretin olduğunu, zorlanmaların olduğunu farkındayız. Ama tabii bu noktada da bazen bu çok daha uç noktalara varabiliyor. O noktalarda da tabii bir takım kendimizce aldığımız önlemler ya da daha öncesinden olmaması için aldığımız önlemler oluyor tabii ki.
Hı hı. Peki hani birey olarak hani bu insanlara yardım eli uzatırken hani kendi içinizde de sonuçta sorunlar olabiliyor ve hani Gerçekten zorlayıcı bir popülasyon grupla birlikte çalışıyorsunuz. Sizin kendi içinizdeki kişisel özellikleriniz, kaynaklarınız neler oluyor? Yani nasıl bunlarla baş edebiliyorsunuz aslında?
Aslında bu bize çok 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 sorulan bir soru. Yani hocam sabahtan akşama kadar hani siz bunlarla hani ya da bu süreç içindesiniz de siz nasıl bununla baş ediyorsunuz? Siz nasıl üstesinden geliyoruz? Bazen üstesinden geliyoruz, bazen üstesinden gelemiyoruz. Bazen biz de yardım alıyoruz. Bazen biz de bir takım akran süpervizyonlarıyla ya da daha üst süpervizyonlarla ya da daha farklı eğitimlerle ya da daha farklı aktivitelerle kendimizi doyurmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Çünkü beslenmeniz gereken bir meslek içindesiniz. Sürekli beslenmek zorundasınız ve sürekli refresh yani tazelenmek zorundasınız. Çünkü tazelenmediğinizde tükenme olasılığınızın çok yüksek olduğu bir alanda çalışıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ki zaten aslında şiddetin altında da baktığımız zaman biraz iletişimsizlikler de var. Neden? Çünkü tükenen bir hekimi ya da hemşireyi ya da bir hasta bakıcıyı düşünün. Tükendiği zaman artık toleransı kalmayacaktır. Yani o işten tahammül edemeyecektir.
Kesinlikle. Tahammül edemiyor.
Yani tahammülü kalmayacaktır.
Ne hastaya tahammül edebilir ne de olaylara yaklaşımı.
Kesinlikle. Tahammül edemediği zaman da karşısına çıkabilecek en küçük onu birazcık böyle öfkelendirebilecek bir olayda durması gereken, susması gereken ya da bir adım geride durması gereken yerde o da bir adım daha atıp senin bana bunu söylemeye hakkın yok deyip karşı çıkıp aslında karşıdaki kişinin öfkesi dinebilecekken daha da şey. Bunun nedeni de aslında bazen bizim dönem dönem biz de bu döneme gireriz. Sen de yaşıyorsundur.
Kesinlikle.
Tükeniyoruz, yoruluyoruz, mutsuz oluyoruz gibi nedenlerden ötürü bizim de bazen böyle bu dönemlerde koptuğumuz ve işte daha bu iletişimimizin azaldığı, hastayla bazen bağımızın sarsıldığı dönemler oluyor.
Evet, doğru.
O yüzden bizim kendi öz kaynaklarımızı her zaman tazelememiz çok önemli. Bunu da çok çeşitli yollarla yapılabilir. Dediğim gibi yani gerekirse bir psikiyatr da yardım alabilir akranlarından, hocalarından. İşte eğitimler bizim için çok önemli. Eğitimler bizi çok tazeler.
Hı hı.
Bu tarz programlar, kişisel mesleki paylaşımlarımız, aslında hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz farklı noktalarda da olsak. Birbirimizin aynı şeyler yaşadığımızı gördüğümüzde sen nasıl baş ediyorsun, ben nasıl, birbirimizi besliyoruz aslında. Ve daha önemli bir şey, aslında bizim yaptığımız şey şu: insanlara yardım etmek. İnsanlara yardım etme motivasyonunu kaybetmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun birkaç defa böyle bazen unutur gibi olduğumuzda ya birileri bize anımsatacak ya da bizim kendimize bunu anımsatmamız gerekiyor. Çünkü ben karşımdaki insana yardım etmek için buradayım. Bu da bu mesleğin getirdiği bir takım aşınmalar olabilir ama ben o motivasyonumu kaybetmemem gerekiyor deyip bir takım çeşitli yöntemlerle anımsamamız gerekiyor ya da birbirimize anımsatmamız gerekiyor.
Yani aslında bir masa olarak değerlendirdiğimizde kendimizi ya da şiddete uğrayan izleyicilerimiz de bunu fark edebilir. Bir masa olarak değerlendirdiğimizde masanın ayakları var. Ve bu masanın ayakları aslında masanın üstüne bir takım yükler geliyor.
Tabii.
Gün içinde stresörler yaşıyoruz.
Tabii.
İşte bir takım yaşamsal travmatik deneyimler kendimiz veya yakınlarımız veya dışarıdaki insanlar bunu yaşıyor ve masanın üstünde bir takım yükler ve ağırlıklar oluyor. Masanın ayakları bizim kendi kaynaklarımız.
Tabii.
Bazen dediğiniz gibi psikolojik destek olabiliyor, sosyal destek olabiliyor, yakınlarımızdan aldığımız destek olabiliyor ya da kendi öz kaynaklarımız, kişisel becerilerimiz olabiliyor.
Tabii, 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 tabii.
Burada aslında biraz önce anlatırken sizin şu kişisel özelliğinizi duydum. Kendini gerçekleştirme ihtiyacı, yani bir tatmin var aslında birine yardım ettiğinizde ve oradaki başkasına yardım etme ihtiyacı, iyi olabilme ihtiyacı, belki özsever olarak da nitelendirebilir miyiz?
Evet. Tabii. Hı hı, hı hı.
Bu ihtiyaç, bu kişisel özellik, belki güçlü olma kaynağımız, sabırlı olma kaynağımız, hani çeşitli kişisel özelliklerimiz de devreye giriyor.
Hı hı hı.
Belki bunu izleyen seyirciler de böyle kendi içerisinde kendi kaynaklarını da keşfedebilir, potansiyellerini de keşfedebilirler. Bu bazen dışarıdaki insanlardaki model olarak oluşturduğumuz insanları da olabilir ama kendi becerilerimiz de bu olabilir.
Hı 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 hı.
Hani bu yüzden aslında bu mesajı da vermek istedim. Hem bizim gibi bizim aracılığımızla bu programı izleyen kişiler nerelere başvurabileceğini bizim desteğimizle de görebilir.
Hı hı.
Hem de kendi içerisinde bu olaylarla nasıl baş edebileceğine dair kendi kaynaklarını fark edebilirler.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Peki çok değerli şeylerden bahsettik. Peki şeyi de merak ediyorum aslında, hani önleyici çalışmalar nasıl, hani sizi koruyan hani kişiler var mı bu noktada? İşte bir hastanede ruh sağlığı çalışanları ya da hani hekimlerimiz nasıl korunuyorlar?
Tabii, tabii. Şimdi tabii,
Yönetim tarafından mı ya da hani bununla ilgili bir sıkıntı yaşadığınız zaman başvurabileceğiniz yerler, haklarınız nelerdir sizin?
şimdi tabii şöyle fiziki koruyucu, yani güvenlik, güvenlik önlemleri, aramalar, işte ona göre bir takım ilk önlemler diyeceğimiz şeyler var. Ama hani bir takım ne yaparsanız yapın bir takım insanlarla kriz esnasını oluşturabiliyorsunuz. Yani kriz öncesinde aslında insanlarla krizi oluşturabilecek kişileri meslek yaşamınızda ilerledikçe az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yani serviste bile kendi aranızda konuşurken ya bu sorun çıkarabilir, burası biraz sorunlu bir aile, bu noktada birazcık daha geri duralım.
Hı
Bir takım hani çünkü burada önemli olan iletişim aslında.
hı, kesinlikle.
O kişiyle kurulacak sağlıklı iletişim. O kişiye şunu unutturmamak. Ben sana yardım etmek için buradayım. Yani başka bir şey için burada değilim. Senin karşında değilim. Ailenin tarafında ya da sizin opozit durumunuzda değilim. Sizin yanınızdayım. Size yardım etmek için buradayım.
Savaşmıyorum ve birinin haklı olması da gerekmiyor.
Savaşmıyorum. Sizi gerekmiyor. Ben sizle birlikteyim. Yani o yüzden hani şu an herhangi bir konuda anlaşamıyor olabiliriz ama bu bizim tartışacağımız anlamına gelmez şeklinde bir takım mesajları vermek lazım. Bazen bu mesajları hani Yardımcı personele de vermek lazım. Çünkü onlar da tükenebiliyorlar ve kendi öz kaynakları tükenince daha bir takım tahammülsüzlükler başlayabiliyor. Onlara bizim mesela servisimizde düzenli eğitimler olur. Krize müdahale eğitimleri olur. Krizde ne yapacağımıza dair bir takım şeyler olur. Bazen kendi bilgilerimizi güncellemek için psikiyatri hastasına nasıl yaklaşırız olur. İşte güvenlik görevlilerine ki ilk bizim bandımız güvenlik görevliydi. Güvenlik görevlileri aslında en aşınan ama görmediğimiz birimdir.
Evet, doğru.
Güvenlik görevlilerine anlattığımız konular olur ki bu süre içinde ortak bir bilinç, ortak bir dil oluşsun ve kriz esnasında ya da kriz oluşturabilecek hastaya kriz oluşmadan müdahale edebilmek ve doğru iletişim kurduğumuz zaman çoğunlukla evet durabiliyor ama ne yaparsak yapalım krize girdiğimiz noktalar olabiliyor. Kriz esnasında ise yaptığımız şey olabildiğince hani yangına körükle gitmemek, durmak, sakinleşmek, karşıdan hani tam olarak niçin böyle yapıyor onu anlayabilmek, empati yapabilmek, biraz hani onun diliyle konuşabilmek, biraz teskin edebilmek. Eğer bu da yapılamıyorsa artık ciddi bir güvenlik önlemiyle kapıya yakın bir yerde olup ilk önce kendi can güvenliğimizi sağlamak. Can güvenliğimizi sağladıktan sonra olay dinip güvenlikler gelip şey yaptıktan sonra, toparladıktan sonra durumu ardından hukuki süreçlere başlatmak tabii. Çünkü bu noktada bazen meslektaşlarımız ya da diğer sağlık çalışanları şunu yapabiliyor. Ya tamam ya olur bu şey. Ama ben şu fikirdeyim.
Hı hı.
Eğer size bir şey yapıldıysa bu konuda hakkınızı sonuna kadar kullanmak zorundasınız. Yani dava etmek ki görevi başındaki bir doktor ya da hemşireye bir kamu suçudur, bir kamu davasıdır aslında. Bu konuda bizim yaptığımız şey hastanenin yönetimine başvurmak, bunu raporlamak, adli tutanakları doğru tutmak, ardından şikayet etmek, avukata bildirmek, derneğe bizi koruyan Türkiye Psikiyatri Derneği, sizin keza yine Psikologlar Derneği'ne başvurmak, Türk Tabipler Birliği'ne başvurmak ve davanın arkasında kalmak.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey oluyor, yani karşı bir yerden sonra sizi sindirmeye, işte bu davadan geri çekilmeniz için bir takım tehditlere varabiliyor.
Kesinlikle. Tehditlere, psikolojik şiddete de uyguluyor.
Bu noktada psikolojik şiddete varabiliyor. Bu noktada tabii çoğunlukla hastane yönetimi de arkanızda olur, durur ve hastane yönetimiyle birlikte net bir duruşla bu şeyin sizin yanınızda hani bu davranışın karşılığının olması gerektiği mesajını çok net vermemiz gerekiyor.
Duruyor. Biz sizin yanınızdayız mesajını da veriyorlar. Bu da bu anlamda da yalnız da hissetmemiş oluyorsunuz kendinizi.
Tabii, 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 tabii. O yüzden hani dernekleşmenin önemi çok önemli, çok önemli bir şey. Çünkü Psikiyatri Derneği'ne, İstanbul Şubesi'ne ya da Türk Tabipler Birliği'ne direkt yazılıyor ve onların da bu konuyla ilgilenen birimleri var. Takip ediyorlar.
Vesaire böyle bu tarz hukuki süreçler başlıyor.
Şu an çok daha iyi oturdu bence, hani izleyiciler de bunu gördüğü zaman, duyduğu zaman hani bunu daha iyi anlayacaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani hastanenin ve işte tüm aslında psikiyatristlerimizin de hani bir destek sisteminin olduğunu da duyuyoruz. İşte iletişim, direkt iletişim seminerleriyle, bilgilendirilmeleriyle de aslında bir sürü katkı sağlayabiliyorlar bireyler kendilerine.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ve aynı zamanda da bir hasta karşısında ve hasta yakının karşısında nasıl bir duruş sergileyeceğini, işte arkasında aslında bir destek sistemiyle birlikte bunu yalnız olmadıklarını anlamaları ve başlarına bu geldiği zaman neler yapabilecekler ve hani nerelere başvurabilecekler.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Aslında hani haklarımızda bayağı bir mevcut ama genellikle insanlar sessiz kalmayı da tercih edebiliyorlar.
Var, var tabii. Evet, çünkü ya karşıdan gelen tehditler ya da bir tür sinmişlik, yani zaten ne olacak, yıllarca sürecek, ceza mı görecek, işte ne yapacak ki, işte para cezasıyla çıkacak, hiç uğraşmayayım, işte Allah'ından bulsun vesaire gibi yaklaşımlar.
Hiç uğraşmayayım yani ben bununla.
Evet, uzun sürebilir, hak arayışı, hukuk arayışı uzun sürebilir ama bu noktada arkasında durmak çok önemlidir. Neden? Çünkü karşılığını bulması gerekiyor bir takım şeylerin. Karşılığını bulmadığı zaman onu sizde bir daha yapamayacaktır. Belki sizin bir daha hastanenize giremeyecektir ama başka bir yerde tekrar yapacaktır. Çünkü bunu bazı insanlar şiddeti bir metot olarak kullanırlar. Bir yöntemdir onlar için. Yani sadece doktora, hemşireye uygulamazlar.
Hı hı.
Fırında ekmek alırken de bunu uygularlar.
Evet.
Kasapta et alırken de uygularlar.
Bir garsona da bunu uygularlar.
Bir garsona da bunu uygularlar. Çünkü bu bir yöntemidir ve işe yaradığını görür. İşe yaradığını gördükçe bu sanatta daha inceleşir, daha ustalaşır. Bunu daha komplike bir halde yapmaya başlar. Ve herkes bir yanda yok şunu yapma, bunu herkes bir tarafta bıraktıkça ne oluyor? Ondan sonra kişi çok daha büyük bir olayla karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte ölümler gibi, cinayetler gibi. Bu noktada da artık işler çok daha geç oluyor. O yüzden, özür dilerim lafınızı kestim.
Bir de şu... Hı hı. Hı hı. Buyurun buyurun. Hı hı.
Yani o yüzden hani medyanın gözümüzün önüne ilk gelen cinayetler tabii flash haberler olarak geçiyor. Bunlar çok acı olaylar ama bunun öncesi var. Öncesinde önlenebilir çok şey var aslında.
Ya bir de toplum olarak hani İdris Bey, siz de fark ediyor musunuz? Toplum olarak biz başarısızlığı, şiddeti daha çok gündeme alıyoruz. Yani bir mesela başarılı olan bir insan bu kadar konuşulmuyor ya da hani yapılmış olumlu şeyler çokça konuşulmazken olumsuz şeyler daha çok vurgulanılıyor. Şiddet daha çok insanların gözünün önüne seriliyor ama hani daha böyle huzurlu bir şey ya da hani sağlıklı durumlar o kadar konuşulmuyor. Yani mesela en basitinden sadece şiddet değil, hani o başarısızlığı söylememin sebebi o yani. Bir Bir bakın, insanların mesela siz hekim olarak başarılı bir işe imza atmışsınızdır. Bunu kaç kişi ne kadar süre konuşur? Ama bir başarısızlık, yani bir başarısız bir hastanız olsun, o hastada başarılı olamayın ya da bir panelde, bir sunumda hani konuşma olarak iyi bir konuşma sergileyemeyin. En basit konulardan bahsediyorum. Sadece şiddet de değil bu. Bunu ne kadar insanlar konuşuyorlar, dile getiriyorlar. Yani toplumumuzda böyle başarısızlığı sevme, şiddeti sevme eğilimi de var. Hani siz anlatırken gayet güzel. Hani ben aklıma bunlar da geldi bir taraftan. Yani dolayısıyla şiddeti de tabii böyle lanse ederken hani medyanın dili de önemli. Bunu daha çok insanların yapmaları yönünde.
Kesinlikle.
Çünkü bunlar daha çok konuşuldukça hani bir çocukta da hani olumlu bir şey yaptığı zaman çok konuşulmaz da işte olumsuz bir davranışı böyle pekiştirilir, daha çok vurgulanır ya. Şiddet daha çok böyle artış göstermeye başlıyor. Yani bu noktada nasıl bir lisan kullanmak gerekir ya da işte bunun önlerken hani nasıl bir sistem içerisinde bunu hani toplum daha fazla bilinçlendirilme. Evet, şiddet karşısında bilinçliler, neyin şiddet olduğunu artık anlayabiliyorlar ama hani bunu önlerken kendi işlerindeki o şiddet olgusuyla da çokça mücadele edemiyorlar ve bunu daha çok ortaya çıkartabiliyorlar. Eğilimleri yüksek olabiliyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Çok geniş kapsamlı oldu.
Şimdi aslında önemli bir konu. Gerçekten çok önemli bir konu. Çok birkaç alanda bakabileceğimiz bir konu.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. İlk etapta şunu söyleyeyim. Kötü haber satar. İyi haber satmaz.
Evet.
Yani hiç kimse hani yatağında huzur içinde öldü, 80 yaşına kadar sağlıklı yaşadı, torunlarını sevdi, çocuklarını evlendirdi, onların işte mürüvvetini gördü diyen bir haberi okumaktan çok haz almaz.
Hı, aynen.
Çünkü bu doğamız gereği, ki ona da gireceğim, ilgimizi çekmez.
Evet.
Ama 80 yaşındaki bir adam işte evine hırsız girdi ve çeşitli yerlerinden bıçaklanarak öldürüldü dendiğinde bu çok daha dikkat çekiyor. Bunun da nedeni biraz aslında bizim tehlikelere karşı uyarılmaya hazır olan bir beyin bölgemiz var. Sen de biliyorsun, amigdala bölgemiz.
Kesinlikle.
Bunu, tehlikeyi direkt şöyle anlatayım. Yani toplumda bir görülen ya da iki görülen ya da üç görülen, binde bir görülen bir olayı siz medyada flash haber tekrar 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 sundukça zaten bizim tehlikeye hazır olan, tehlikeleri böyle yakalamaya hazır bir bölgemiz var. O tehlikeleri yakalamaya hazır olan bölgemiz, eyvah dünya kötü, hayat kötü, insanlar kötü, bak temkinli olmalısın, güvenli bir yer değil, o yüzden aman dikkatli ol diyen bölge harıl harıl çalışmaya başlıyor.
Evet. Güvenilir bir yer değil dünya.
O ara herhalde bir MR çeksek böyle deli gibi çalıştığını göreceğiz orayı.
Hı. Duyu ve duyum merkezimiz işte bir amigdala bizim.
Tabii, tabii.
Ha.
Deli çalışmaya başlıyor. Hele bu da bu mesajlarla gelmişseniz yaşamınızda işte dünyanın tehlikeli bir yer olduğuna dair bu artık sizde oturuyor. Zaten bizim sen de çok iyi bildiğin gibi kaygı bozuklukları ve onun daha ilerlemiş depresyonlar biraz bundan dolayı.
Hı.
Bunlara karşı zaten insanoğlu olarak bizim böyle kötü habere, tehlikeli habere bir yatkınlığımız var.
Hı.
Çünkü evrim,
Beynimizin ön bölgesi de olumsuz düşünce tarafı değil mi?
tabii yani şöyle evrimsel olarak buna adapteyiz.
Hı.
Çünkü hayatta kalmak üzerine programlandığımız için olabilecek tehlikeli şeylere karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatli olmamız için de tetikte olmamız gerekiyor.
Tetikte. Evet.
Bu tür haberler de o yüzden bize daha çok ilginç geliyor. Ama aslına bakarsanız topluma vurduğumuz zaman medyanın lanse ettiği kadar ya da lanse ediş şekliyle o kadar da çok değil. Medya bunu çok fazla lanse edip gözümüze sokunca dünyaya çerçevesine bakışımız çok daha karamsar, çok daha kötücül oluyor. Ha şöyle de demek istemiyorum. Dünya aslında çok iyi bir yer. Medya kötü gösteriyor değil. Dünyada hem iyi hem de kötü şeyler var. Yani bütünsel olarak baktığımızda siyah parçalar da var, beyaz parçalar da var, gri parçalar da var. Ama biz sadece siyah parçaları gördüğümüzde tablonun bütününü kaçırıyoruz. O yüzden hani bu tabii çok bir medya psikolojisi alanı giren bir şey. Medyada bu noktada hani gerçekten ciddi manada kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Çünkü şiddetli olaylar çok çarpıcı bir şekilde anlatılıyor. Belki çok daha temelde ilk öğretimde hani medya okumaları yapmak gerekiyor. Daha çocuk yaşlarda medya okumalarının bir takım şeylerden uzak kalmaları öğretilmesi gerekiyor. Ailelerin belki bir takım haberlerden uzak kalmak ya da o haberleri çok dinlememek ya da o haberlerle çok fazla haşır neşir olmamak gibi bir takım tutumlar geliştirebilirler. Çünkü bu noktada dediğim gibi yani zaten hazır bir beynimiz var. Tehlikelere açığız ve korunmalıyız. Ya savaş ya kaç diyen bir beynimiz varken bir de kötü haberlere odaklandığımız zaman işler çok daha sarpa sarıyor.
Hı hı.
Ben hastalarıma, özellikle kaygı bozukluğu olan hastalarıma hani haberleri izlemeyin, kapatın televizyonu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu gördüğünüz şeyler size iyi gelmiyor.
Evet.
Sizin hani düşüncenizi ve hayata bakışınızı daha da olumsuzlaştırıyor.
Olumsuz olarak etkiliyor.
Elinize bir takım doneler veriyor. Bak işte gördün mü şurada da şöyle olmuş, burada doğru ama olmayan şeyler de var.
Hı.
O diğer tarafı görmenizi engelliyor. O yüzden hani daha genel bir bakış açısına sahip olmak için lütfen birazcık şunu biraz geriye çekin, mesafe koyun diyorum.
Mesafe koymak. Çok doğru.
Çok dallı bir sorun, yani sosyolojik bir sorun. Şiddet aslında sadece sağlıkta değil, toplumun her alanında, irili ufaklı her yerde, Marmaray'a binerken de, metrobüse binerken de insanların birbirini böyle bir itiş ve kalkışla oturup kalkması gibi trafikte.
Kesinlikle ittirmesi.
Ya o yüzden hani evet bir takım şiddet unsurları Kültürümüzde var, siniyor, artıyor mu bilemiyorum. Evet, artış lehine görünüyor. En azından sağlıktaki şiddetteki vaka sayılarının arttığını biliyoruz. Çünkü her yıl resmi olarak bu rakamlar tutuluyor ve bir artış var. Bu da tabii çok yönlü. Dediğim gibi yani sizin de yaptığınız program o açıdan çok önemli. Psikolojik olarak, sosyolojik olarak, felsefik olarak, aile içi şiddet vesaire, medya, birçok açıdan bakılması gereken bir durum. O yüzden bu program değerli bir program. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani o kadar değerli bilgiler sundunuz ki bize. Hani toplum hani bu konularda çok bilinçli değil ve hani sizin perspektifinizden de bizim bunları görüyor olmamız, bilgilendiriliyor olmamız çok kıymetli. Ben çok mutlu oldum bu arada anlatımlarınıza. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili Sat7 Türk izleyicileri, 12. bölümümüzün sonuna geldik. Sayın İdris Üre bize katkı sağladı. Siz de artık bu konuda yapabileceklerinizi biliyorsunuz. Bir hasta olarak da bir yere başvurduğunuzda, bir hasta yakını olarak da gittiğinizde hani belki siz de bunları yapabiliyorsunuz. Aslında bunların yaşantınız içerisinde bu tarz şiddete maruz kaldığını görüyor olmak da belki biraz daha farkındalık uyandırabilir ve hani değiştirmeye dair istek oluşabilir. Bu yüzden hani bu programda bizim için çok önemliydi. Tekrar teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.